Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte farklı bir içerik içindeyiz. Ee, yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Ee, ama tabii ki bu sizin elinizde. Bu videoya yani elli altmış like gelirse, yani elli altmış kişi bu videoyu izlerse, en azından bu serinin devamını gelmesini istiyorsa bu seriyi onlar için çekebilirim. Ama like'ın elli altmışı geçmesi lazım arkadaşlar. En azından bilmem lazım yani bu videonun elli altmış kişi tarafından izleneceğini. Şöyle bir kişi kaldı, onu bekliyoruz. Güzel. Direkt Mia'yı alacağım arkadaşlar. Nişancı oynuyorum ben. Nişancı ablem zaten yirmi yedi miydi?
Bana ay ışığı okçusu derler.
yirmi altı mıydı o level arasında? Fazla yüksek bir şey değil yani. yirmi beş yirmi beş. Normalde büyücü oynuyordum. Nişancıya sonradan bir başladım. Şöyle size kostümleri göstereyim. Bunu bayağıdır uğraştım arkadaşlar çıkartmak için ama çıkartamadım maalesef. Çarkı döndürdük ama. Ring of Baş çıktı her zamanki gibi. Bak, kart veriyor da kartları diğer kart şey için veriyor. Onu hiç verdiğini görmedim. Bunlar için veriyor, bu kostümler için. Deneme kartları. Bu da güzel. Bu biraz ekstrem. Ama en güzeli bu tabii ki. Güzel, bizim takım öyle ekstrem bir karakter almamış. İyi yani. Bir de karşı takımın oyuncularına bakalım. Normalde bu kısmı size göstermeyi düşünmüyorum ama yani sizin de birkaç takımın oyuncularını görmeniz lazım diye düşündüm. Karşı tarafta Mia var. Şimdi yürüdüğü belirsiz bir robot arkadaş var. Yani oynarsa iyi oluyor. Oynaması zor ama. Yani karşı takım da kötü karakterler almamışlar. Yalnız oyunda tek Türk benim. O yüzden kendimizi bir göstermemiz lazım. Oyunun M V P'si olmadan durmak yok. Bakalım. Ha, bu arada her oynadığım oyunu tabii ki atmayacağım. Her win aldığımız oyunu. Sadece M V P olduğum oyunları atacağım direkt. Ve win aldığımız. Bakalım. Mimi'yi bekliyoruz. Bir de Miguel diye bir Roger var. Onu bekliyoruz. Bakalım. Roger iyi dolduruyor da Mimi takıldı ya. Mimi dağdan mı bağlanıyorsun? Dağdan mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Ha, duydu herhalde. O da yüklüyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
<laughs> Güzel. Bizde iki nişancı var. Layla ve ben. Hemen şuradan yapalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Benim strateji şu yönde. Önerilen pozisyonda gidiyorum.
Minyonlar doldu.
Bütün kuleleri yıkıyorum. Ondan sonra farklı bir pozisyona gidip diğer kuleleri yıkıyorum. Diğer türlü oyun çabuk bitiyor ya da adamlar teslim oluyorlar.
Beware of ambush.
Bizden bir adam A F K base'te duruyor. Ben tek kaldım burada. Sıkıntı oldu. Bizden bir kişi A F K. Güzel. En azından burada birebir olduk.
Bilgece bir seçim.
Diyecektim iki kişi oldular. Mia ve şu arkadaş geldi. Biraz beni zorlayacaklar bunlar, bakalım.
Ben hallederim.
Gel bakalım, gel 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 gel. Yalnız Mia'yı da cerrah gibi kullanırım yani. Gel.
Bilgece bir
Odama bak. Bekle abi orada Mia. Mia bekle orada. Gittin. Geçmiş olsun. Gel abi sıra sende. Gel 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 gel. Kaçamazsın. Hiç uğraşma. Sen de gittin. Çok güzel. Şu Mia'nın can çalma olayı var. O yüzden çok seviyorum. Hemen fiziksel saldırıyı alacağım o yüzden. Ondan sonra can.
Takım arkadaşın katledildi. Ben hallederim.
Şu kuleyi vuralım, biraz daha para kasalım. Gel abi gel gel gel.
Okum. Hızlı.
Geldi yine. Mia orada mı? Mia da geldi. Bunlar arkadaşlar herhalde yan yana oynuyorlar. Çünkü Mia direkt bir skillini açmamış. Direkt ikinci skillini açmıştı.
Ben hallederim.
Dondurma skillini. Hani ben dondururum, yanımdaki adam keser tarzı bir oynayış sergilediler. Gel sen de gittin yine Mia.
Gardını al.
Gel abi gel gel. Şu ilham açılsın, seninle de oynayacağız. Gel gel gel. İlhamı vurmayacağım. Kaçacak çünkü belli.
Oklarım daima hedefini.
Boşuna ilhamı harcamamızın bir anlamı yok.
Takımın bir kule yıktı.
Gel abi.
Düşman katledildi.
Abi şimdi kaçamazsın işte.
İkide iki.
Şimdi gidemezsin. Geçmiş olsun.
Kana susamış.
Yine bekleriz abi, gel. Hemen şu kuleyi de alalım diyeceğim. Minyon.
Ben hallederim.
Canı çok az. Bu arada sesim biraz az gelebilir arkadaşlar. Saat iki buçuk herhalde.
Bilgece bir seçim.
Evet saat iki buçuk. Gel abi gel gel gel. Şunu da alayım. Şu kuleleri de alalım direkt.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Bak yine geliyor ha. Erkek oyuncu, helal olsun. Normalde gelmez. Diğer yönden giderler ama.
Düşman katledildi. Kaplumbağa yakında dirilecek.
Yok abi ben yedi level olunca beni biraz zor tutarlar artık. Aynen öyle. Oo iyisin iyi.
Sonsuza dek bizim için parlayacak.
Ama kaçma işte, kaçma ya. Göre al, canıma baksana abi, senden daha az, niye kaçıyorsun? Ha gel şöyle oynayalım, gel. Gel.
Ya, ya, ya.
Gel. Kaçtı kaçtı kaçtı. Allah, kalan cana bak abi. Ultim açık olsaydı peşinden giderdim. Ulti açık değil.
Okum.
Kardeşim beş saniye önce gelemedim mi ya?
Sessiz, kusursuz.
Şunu alırdık.
Ben hallederim.
Güzel. Şunları da alalım. Yani bizim takım ağır ezdi ya. ona bir.
Bir kule takımın bir kule yıktı. Oklarım daima hedefini bulur.
Gelen var mı buradan? Burayı saldılar herhalde. Tutamayacaklarını anladılar. Diğer yönden baskı kurmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum. Gelen giden yok çünkü diyeceğim. Mia geldi yine. Oo, pusu kurmuş. Bırak abi, biraz geri gel. Biraz geri gel. Mia da gelsin. Aynen. Gel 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 gel. Gel, o gitti zaten. Güzel K S attın kardeşim. Onu da ben alayım bari. Ha, bu arada K S'ye karşı değilim arkadaşlar. Sonuçta aynı takımız. Kim aldığı önemli değil yani. Oo abi bu, bu tehlikeli. Bu adam benim antim, bu tehlikeli. Kaçma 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 kaçma. Kurtuluşun yok, en azından zarar verirdik. İlham ilham her şey kapalı abi, bu bizi alır ya. Can da bastı zaten alan.
Buraya kadar. Düşman ikide
Ya o adam kaçmasaydı, en azından bir iki skill atsaydı belki o alan şeyini kullanmaz da alırdık. Burayı yüklediler. Ama ben o kuleyi almadan dönmeyeceğim.
Bir kule yıktı.
Sağdan da gidiyor bizimkiler. Güzel.
Ben hallederim.
Yani yedi level olduktan sonra beni biraz zor tutarlar. Mia'nın belli bir level'ı var arkadaşlar. Yani ben onu yedi level olarak görüyorum. yediden sonra Mia su gibi açılıyor. Şarjıma bakayım şöyle yüzde on sekiz. Bitmesin.
Gardını al.
Gel abi şöyle. Mia orada olduğun gibi kal. Orada olduğun gibi kal. Geliyorum.
Bilgece bir seçim.
Şöyle geldim abi. Geldim geldim geldim. Bekle bekle bekle. Geldim, aldım. İşte bu kadar.
İkide iki çekil.
Kiledik.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
on numara oldu.
Kadar. Düşman seri katile bağladı.
yedinci kilimizi de aldık.
Gather for team fight. Do not Gardını al.
Allah kardeşim şu kuleyi almadan hiçbir yere gelmem. Kuleyi bir alayım.
Düşman kana doymuyor.
Gel abi. Biraz daha çek.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Çek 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 çek. Dön abi, dön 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 dön. Aynen. Dön. Sen de o, o da bende olsun, hadi bakalım. O bende bende. Onu sana salmam. Ben de o.
Seri katil.
Güzel.
Toplan.
Şunu da alayım.
Ben hallederim.
Tamam. Bu kuleye de gitti.
Mia doğmuş olması lazım. Gelmedi.
Takımın bir kule yıktı.
Dalayım mı diye düşündüm de. Bizim adam geriye çıktı. Herhalde bir bildiği bir şey var. Diğer adamı da alırız. Adamlar geliyor. Büyük ihtimal iptal edecek şeyi.
Oku. Hızlı, sessiz ve kusursuz.
Işınlanmayı diyeceğim lan, adam gitti bıraktı gitti beni. Gel buraya. Seni alayım en azından. O da gitti. Abi kurtuluşun yok ya. Bitti. Yağmur gibi ok atıyorum.
Düşman katledildi.
Sağdan gidecektim arkadaşlar. Bu kuleleri aldık çünkü en azından şimdi sağdaki adam halletmiş kuleleri. Ortadan gideceğim. Bizim adamlara bir yardım edeyim biraz. Yani yirmi iki kişi öldürmüşüz. Onunu ben almışım zaten. Bakalım buradan ne olacak. Tamam, şu kuleyi de alalım.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktın.
Abi şimdi gittin işte. Nasıl vuruyorsun hayvan? Oo, arkadan geldiler. Hemen şunu alayım ilk. Diğerini alayım ondan sonra. Gel abi gel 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 gel. Çok iyi ya. Bak bizim adam diğeri gidiyor. Diğer adam alacak.
Oku.
Minyon aldı. <laughs> Minyon öldü.
Sessiz ve kusursuz.
Ha Mimi bir skill atamadım şu adama. Gel gel gel. Lan bizim adam alacak. Bu benim antim, bu beni alır da. Bizim adam almasın diye dalalım şuna. Lan adam bıraktı gitti. Adamı kurtarmak için şuna daldım. Abi öleceğimizi biliyoruz ya. Kalan cana bak. Belki almıştık o adam da alsaydı buna.
Güzel.
Yok abi yok. Bu adama vuramıyoruz damage. Adamı kurtarmak için daldık. Adam kaçtı gitti bak. Hiç umurunda bile olmadı. Şimdi dalsak bir suç, dalmasak bir suç. Dalmasak yorumları yazarlardı şimdi. Abi adamın ölüyor sen dalmıyorsun diye.
Düşman aman vermiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Şuradan bir gidelim.
Bilgece bir seçim.
Adamlar kaplumbağayı kesiyorlar. Büyük ihtimal. Aynen öyle. Bizim adam uyarıyı çaktı. Hiç merak etme abi. Şu kaplumbağayı ben oraya geleyim bir.
Destan yazıyor.
Şu kaplumbağayı çalacağım abi şimdi.
Kaçabileceğini mi zannet?
Biraz daha kessinler. Ha. Bekle abi, şu kaplumbağa benim. Sen de gittin. Yine mi kase gittin ya? Vallahi kaplumbağayı da aldık.
Okum. Hızlı, sessiz ve kusursuzdur.
Şuradan gel. Yok abi artık beni tutamazlar.
Kaçabileceğini mi zannet?
Mümkünatı yok.
Ya!
Gel abi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Sana damage vuramıyordum ya be. Gel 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 kaçma. Gel.
Buraya kadar.
Gel. Geldi yine.
İki de iki.
Heh. Şimdi geçsin karşıma. Adama damage vuramıyordum abi.
Oklarım daima hedefini.
İtemim yoktu yani. Sen de gittin kardeşim. Skill atmama bile gerek yoktu da.
Katledildi. Durdurulamıyor. Takımın
Bizim adamlar base'e bastı. Büyük ihtimal oyunu bitirecekler. Bitirmeseler daha iyi. En azından size daha fazla kill seçeneği sunardım. Ama dalıyorlar abi.
Okum hızlı.
otuz bir kişi totalde almışız. Zaten on yediyi oyunun yarısından fazlasını zaten ben almışım. Öldürdüklerimizin yarısından fazlasını yani. Büyük ihtimal M V P olduk. Aynen abi. Güzel. Bizim adamlar da iyi iş yapmışlar diyeceğim. dört, iki, bir, yedi. Bizim Mimi bir yedi almış. Karşı taraf sekiz, bir, beş. O adam hiç kill almamış. on kez ölmüş karşı taraftaki adam. Mia. Mia zaten oyundan soğudu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, dediğim gibi eğer bu videonun devamını istiyorsanız seri bir şekilde en azından bir elli altmış kişinin izleyeceğini bilmem lazım. O yüzden elli altmış like bırakırsanız bu videonun devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.